Var bunda.
Abi bu adam sürekli böyle ya.
Haddinizi bilin sunucuyla lütfen.
Dur, hazır değil.
Neden? Alex mükemmel bir gol. Evet, tek doğru tahmini yapamayan Emre Bey'e
Ya ne oldu? Ne oldu?
Evet arkadaşlar. Bul Bizi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Ee, bu hafta yine farklı bir şeyle karşınızdayım. Hazır mısınız sorum için?
Neden her hafta formatı değiştiriyorsun?
Abi gerçekten ya.
Yok yok, format, formatta değişiklik yok. Soru güzel sadece.
Vay vay vay.
Ee, yine Süper Lig'le ilgili bir soruyla geliyorum bu hafta.
O süper.
Türkiye Süper Ligi tarihinde en çok direkt kırmızı alan takımları soracağım.
<chuckles>
Yani benim burada merak ettiğim, bunu araştırdın mı abi gerçekten? Direkt yani kırmızı değil de direkt kırmızı.
Yani
Direkt kırmızı, yani iki sarıdan değil çat diye kırmızı yiyen takım.
Helal olsun. Tebrik ediyorum seni.
Çok basit, ben size göstereceğim.
araştırmadan formatı zaten hazırlayamazdı galiba.
Tabii ki. Tabii ki.
Sıralamamız.
Ee, sıralamanız şöyle, ben random kafamda yapıyorum şu an çarkı. Ve e, Umur Bey birinci,
Oh be.
ikinci, Atilla Bey üçüncü, Uluç Bey dördüncü oluyor.
Ben bugün hep dördüncüyüm.
Umur Bey, sizinle başlayalım.
Evet.
En çok direkt kırmızı alan takımları soruyoruz. Takımlar. Evet.
Gençlerbirliği.
Gençlerbirliği beşinci sıradaydı. Tebrik ediyorum sizi.
Var, vardır abi.
Tebrik ediyorum sizi.
Bu genel
Kırmızı kart sayısını tahmin edeceğiz değil mi?
elli beşten bu yana değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. Efendim?
Bu ligin kuruluşundan bu yana değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Ha şey değil ama hani
elli dokuzdan beri olan süreçteki bütün
e, yok ben Fener'in şampiyonluklarını da katıyorum. Hani öyle bir şey var. Neyse tamam.
rakamları hızlı alalım.
Dur, hazır değil.
Neden?
Ulucunkine bakayım dedim önce. Bir dakika. <laughs> Ee, tamam.
Yakışmadı. Evet, alalım.
Kaç? iki yüz on.
Çüş.
iki yüz on mu?
<laughs> Neden olmasın?
Bir saniye, bir saniye. iki yüz onun şaşkınlığı içerisindeyim. Ve Atilla Bey sadece bir kırmızı kartla direkt tahmini kaçırıyor.
<laughs>
Yapma.
yetmiş beş direkt kırmızı kart görmüş Gençlerbirliği takımı. Buradan da üç puanın sahibi oluyor Atilla Bey.
Güzel.
Evet. Emre Bey, sizinle devam ediyoruz.
Üzüldüm.
Ben bundan puan kazanmadım.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe sizce çok kırmızı kart alan bir takım mı?
Evet.
Evet, birinci sırada çünkü.
Ya.
<laughs>
En çok direkt kırmızı kartı biz görmüşüz. Ee, Emre Bey de böylece yirmi puanın sahibi oldu. Tahminler hazırsa alalım.
Teşekkür ederim.
Benim hazır abi.
Alabiliriz o zaman. <clears throat>
Çok uçtum ben galiba.
Bir dakika ya ben...
Ben çok uçtum.
Evet.
Oho.
Dur.
Oo!
Tamam.
Ama gerçekten yani.
yüz yirmi, yüz on altı, yüz iki. Evet, en yakın tahmini ilginçtir. Umur Bey yaptı. Fenerbahçe doksan beş tane kırmızı kart görmüş direkt olarak.
Önce yüz yetmiş yazmış. Benim yüz on altımı görünce
Kaç tane görmüş?
<laughs> doksan beş.
doksan beş.
Evet ve Atilla Bey sizinle devam ediyoruz.
eee, Galatasaray.
Galatasaray ikinci sıradaydı.
Allah Allah, çok garip.
Atilla Bey on beş puanın sahibi olarak on sekiz puana, yani ikinciliğe yükseliyor. Tahminlerinizi alalım. Kaç kırmızı kart gösterilmiştir? Direkt kırmızı.
Ben nokta atışı yapıyorum.
Hadi bakalım.
Yapamıyorsun.
Tek atacağım.
Alalım tahminleri.
Ya Atilla.
En yakın Emrecan Bey, yani Emre Bey tahmin ediyor.
Kod adı.
<laughs>
<laughs> Evet.
Galatasaray tam seksen direkt kırmızı kart görmüş.
Abi farka bakar mısın? Korkunç bir şey ya. Fener'i mi?
Bu sırf, sırf bunu göstermek için bu bölümü hazırladım.
<laughs> Üçüncü kim acaba?
<laughs>
Çok merak ediyorum şu an.
Evet, bayağı bayağı tarafsız sunuculuk oluyor şu an.
Tabii ki yani ne kadar üç büyüklere ne kadar kırmızı kart gösteriliyor göstermek istedim ben. Evet.
Evet, evet. Fark ettim.
Üçüncüyü söylediğin de iyi oldu. Devam.
Acaba, acaba.
Zaten onu söyleyecektim.
Evet, sıra Uluç Bey'de.
Beşiktaş.
Beşiktaş sizce üçüncü sırada mı Uluç Bey?
Hayır, dördüncü sırada.
Evet, dördüncü sırada. Bunu da biliyorsunuz. Siz internete kesin bakıyorsunuz.
Aynen.
Bunun şeyiydi bu.
Aynen.
Hı, başka bir açıklaması kalmadı.
Tahminleri alalım. Beşiktaş kaç direkt kırmızı kart görmüştür?
Hazırım ben.
Şöyle.
Hazırsanız alabiliriz.
<laughs>
<laughs> Bir tek, bir tek Umur Bey en uzak cevabı verdiği için bu, bu durumda
Umur, Umur gerçekten not almıyor abi.
<laughs>
Umur Bey eksi üç yazarak ilerleyeceğim bu durumda.
Abi neden? Dördüncü sıra demedim mi?
Tamam, Gençlerbirliği beşinci yetmiş beş.
Doğru.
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 <laughs> Güzel, güzel.
Kaç mı?
Doğru cevap kaç abi?
Doğru cevap yetmiş sekiz arkadaşlar.
Ah be. Ulan be. Aga be.
Neyse not alayım da var.
Evet. Umur Bey sizinle devam ediyoruz.
Ne oluyor lan? Evet. Ee, Beşiktaş Birliği üç Büyükler Birliği Trabzonspor.
Spor sizce bu listede yer almış mıdır Umur Bey?
Evet almıştı.
Almıştır. Peki sizce kaçıncıdır?
Üçüncüdür.
Hayır, dokuzuncudur.
Yuh.
Oo. Abi böyle bir lobi görüp inanılmaz gerçekten ya.
üç puanın
Yuh. Yuh.
sahibi oldu Umur Bey. E, yani Trabzonspor'da birazcık geç kuruldu diğer takımlara göre. Onu da hesap etmek lazım. E, lütfen taraflı bir şey yorumculuk yapmayalım burada.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Sayın Trabzon taraftarına saygılar. Evet, puanları alalım. Kaç kırmızı kart?
<chuckles> Emrecan, Emrecan nokta atmadıysa kazanma şansı yok.
Emrecan'ı aldık araya.
Ve inanır mısınız Emre Bey bilemedi. Atilla Bey'e yakın cevabı vererek üç puanın sahibi oluyor.
Kork.
Trabzonspor elli dokuz direkt kırmızı kart görmüş arkadaşlar.
Abi çok yakınmış ya.
İkidir, ikidir birle kaçırıyorum, yeter ya.
Çok çekişmeli geçiyor bu arada birincilik, ikincilik.
Ben de
Ee, Uluç Bey'in sadece sekiz puanı var. Sonuncu şu anda. Evet.
söylüyorum.
Buyurun.
Bursaspor.
Am, ben diyeceğim onu ben.
Bursaspor.
Bursaspor. Bursaspor.
Ee, öncelikle belirteyim, Bursa taraftarına buradan saygılar diliyorum.
Emrecan.
Ee, Emre Bey duymadığım diye zannederek ikileme yaptı. Duydum, Bursaspor yedinci sırada.
İyi.
Evet. Tahminleri alalım. Bursa kaç kırmızı kart görmüştür direkt olarak?
Ben tahminimi yapıyorum.
Nokta atışını veriyorum yine.
Gelsin efendim.
Ben bunu, ben bunda ısrar ediyorum.
Gelsin.
Abi şaka mısınız?
Ve Umur Bey en yakın tahmini yapıyor arkadaşlar. O da birle kaçırdı. yetmiş kırmızı kart görmüş Bursaspor.
Nice.
Umur Bey on üç puanı yükseliyor.
Okay. altmış dokuzun bana bir gün bir şeyler kazandıracağını biliyordum.
Sadece futbolda kazandırması üzücü oldu.
Parapapapa.
Bunu teaser'a, bunu teaser'a koyup evliliğini bitirdin mi?
<laughs> Evet, bunun bu kadar geç olması gerçek.
Hayır abi.
<laughs> Evet. Ee, nerede kalmıştık? En son Emre Bey söz aldı. O zaman sıra tabii ki de Umur Bey'de. Değil, Uluç Bey'de.
Değil, Atilla Bey'de.
Değil, Atilla Bey'de.
Hello.
Evet. Ben kopmuşsundur diye geçmiştim.
Merhaba.
Evet.
Yok yok, buradayım, merak etme. Ee, şey yapamadım. Ee, <chuckles> Ankaragücü.
Olur.
Ee, hep
Ankaragücü sizce ilk onda mıdır Atilla Bey?
evet.
Bence ilk ondadır.
Bence de ilk ondadır. Peki kaçıncıdır?
Onuncudur.
Hayır, üçüncüdür.
Oh.
Oo.
Ankaragücü üçüncüymüş.
Vay anasını.
on puan getirdi Atilla Bey'e ve Atilla Bey birinci oldu.
Acaba Ankaragücü'nün kırmızı kartı kaç?
Oğlum bu ne?
Acaba eşit de olabilir. Bilemeyiz.
Yok abi, yok yok.
Yok.
Gelsin tahminler. Evet, tek doğru tahmini yapamayan Emre Bey'e <laughs> iletiyorum. Herkes sekizer puan aldı. O yüzden Emre Bey'e eksi sekiz yazıyorum.
Niye abi? Hayır, ne alakası var?
Yani herkes
Umur takip etmediği için eksi aldı. Ben eşit olabilir diye düşünerek şey yazdım. yetmiş sekiz yazdım.
Hayır, ha hepimize puan yazmış, Hasan eksi yazmış.
Ya ben takip etmediğim için
Aynı şey zaten.
Hayır abi, okurken kötü oluyor yani. Mana.
Abi ben takip etmediğim için neden eksi puan alıyorum?
tamam.
Böyle bir saçmalık var ya. Bir kere birimiz aldık ne ya?
<chuckles> Abi aynı şey arkadaşlar.
Haklısınız. Peki, haklısınız. Doğru. Emre Bey'e sekiz puan, size de on altışar puan yazdım o yüzden.
<laughs>
<laughs>
Teşekkürler.
Cidden böyle mi yapacaksın?
Ee, evet.
Kurguyu ona göre yapacağım.
Hayır, hayır. Herkese sekizler yazdım.
Tamam.
Emre aynı kaldı. Evet Uluç Bey, sizdeyiz.
Ee, Antep.
Antep iki bin yirmide biliyorsunuz iflas etti. Kulüp kapatıldı.
Evet.
İlk onda mıdır sizce?
Evet.
Buna rağmen.
Ya yok gelmedi aklıma.
İki sene mi fark edecek?
Gelmedi aklınıza. Peki ilk ondaysa kaçıncıdır?
Kaç kaldı? altı, sekizdir.
Hayır, altıncıdır Uluç Bey maalesef.
Güzel.
altı puan kazandırdı bu hamle size.
İyi de şu an ligde olmayan takım sayılıyor mu?
Aa, görmüş sonuçta oğlum kırmızı kartı.
Yani bin dokuz yüz elli dokuzdan beri diyoruz. O yüzden tabii ki sayılıyor Emre Bey. bin dokuz yüz elli dokuz bundan eski bir tarih. Hazırsak tahminleri alalım.
Alt, altıncı dedin değil mi?
Altıncı doğrudur.
Evet.
Bana niye bir saattir sıra gelmiyor ya?
Size gelmişti, harcadınız. Umur Bey en yakın tahmini yapıyor. yetmiş bir direkt kırmızı kart görmüş. Dolayısıyla Umur Bey ikinciliğe yükseliyor.
İki takım kaldı.
Nasıl lan iki saattir biliyorum birinci olamadım.
Ek-, eksi üçten dolayı. Evet.
Abi eksi üçü niye veriyorsun bana ya?
<laughs>
Aa, bende değil mi sıra?
Ben de artık ya.
Yok. Önce Umur'da sonra sizde Emre Bey.
Abi bana bir saattir sıra gelmedi. Bir aksilik var bunda.
Abi bu adam sürekli böyle ya.
Haddinizi bilin sunucuyla lütfen karışmayın.
Bu adam sürekli böyle ya.
Oğlum bildin ya şeyi. Neyi bildin? Bursa'yı bildin.
Sizden sonra Atilla Bey'e hatta söz verdim. Az daha geçiyordum Atilla Bey'i.
O da Ankaragücü dedi.
Ulucu geçiyordum.
Evet.
Evet.
Tamam. Tamam.
Evet Umur Bey, sizdeyiz.
Ya siz açıklama yapmayın arkadaşlar.
Ne yazıyorsun?
Devam edelim.
Sivasspor.
Geliyor ekran.
Sivasspor maalesef. Maalesef. Bu sefer gerçekten listede değil.
Yapma ya.
Evet Emre Bey, siz de sonunda size geldik.
Aa.
Buyurun.
Altay.
Altay sizce ilk onda mı?
Evet.
Üç senedir Süper Lig'de oynayacağız.
Evet doğru.
Aa.
Ya ne oldu? Ne oldu?
<laughs>
Ne oldu?
Evet, evet. Kaç kırmızı kartı vardır Altay'ın direkt olarak?
Kaçıncı sırada?
on mu?
Kaçıncı sırada?
onuncu sırada.
Heh.
Aa.
Ha.
Herkes bir hazır. Ne, ne o? Kaç matematikte?
Hazır hazır.
Hı. Ee, görelim. Kaç Atilla Bey o? elli beş mi?
elli beş.
En yakın tahmin Atilla Bey'den geliyor. elli sekiz direkt kırmızı kart görmüş Altay takımı.
Çok yakınmış ya.
Ve üç puan daha alarak Atilla Bey birinciliğini iyice sağlama alıyor. Atilla Bey böyle arada sırada kopup sizce de bakıyor mu listeye? Yani neymiş, ne değilmiş diye.
Yani inan ki internetim <laughs> müsaade etse belki denerim.
Yıldırım turu başlıyor mu?
Hayır. Sıra bende kardeşim.
Yok. Son sıraları oynatıyorum. Sonra geçeceğim Yıldırım turuna. Evet Atilla Bey sizdeyiz.
Ee, Göztepe.
Maalesef yok. Uluç Bey.
Ha efendim.
Son sıranız, son hakkınız.
Ee, Eskişehir.
Son takım.
Ve Yıldırım turuna geçiyoruz arkadaşlar. Atış serbest.
Denizli Spor,
Manisa.
Yok, yok.
Rize,
Ee, İstanbulspor.
Yok. Yok.
Başakşehir demiştim değil mi?
İstanbul Büyükşehir Belediyespor.
Yok. Yok.
Antalya Spor.
Yok.
Çanakkale Dardanel.
Kayserispor.
Yok geliyor arkadaşlar. Bir seslendirme yapacağım. Alex mükemmel bir gol. Yok böyle
Sam
Sakarya Spor.
bir gol. Yok. Efendim?
Samsunspor.
Kocaeli Sakarya. İkisinden biri.
Samsunspor doğru cevap. Umur Bey'den doğru cevap geliyor.
Ya!
Nasıl bilmezsiniz Fenerli arkadaşlar?
Abi evet, Röveşatay'la attığı gol kaçırdı.
Evet, Ercan Taner'in, sevgili Ercan Taner'in sesiyle.
Bir daha seslendirir misin onu?
Alex mükemmel bir gol. Yok böyle bir gol.
Evet, tamam.
Yok böyle bir gol. Evet.
Peki bir şey rica edebilir miyiz? Son puan durumunu alabilir miyiz?
Tabii ki on dört puan aldı bu arada Umur Bey.
Dur. Ha, oylama yapmıyoruz değil mi ya?
Ve Atilla Bey kırk iki puanla birinci oluyor. Yine her zamanki gibi. Benim yokluğumda Atilla Bey'i birinci yapıyorsunuz yani. Umur Bey ikinci, otuz sekiz puanlı düşüşe geçti. Umur Bey yakında sonunculuklarını yine göreceğiz. Emre Bey yirmi üç puanla üçüncü olurken Uluç Bey siz gidin kurgu yapın. Bence bu programlarda artık yer almayın diyorum. yirmi iki puanla sonuncu olmuştu.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Fenerbahçe, Altay, Bursa, şey Fenerbahçe, Altay.
Bursa.
Bursa.
Ben bir takım bir takım daha Bursa'yı mı bildim?
Bursa. Bursa evet.
Hı, Bursa.
Ben üç tane takım bildim. Nasıl yirmi üç puanım oluyor?
Ben dört tane bildim.
Çünkü son sıralardaki takımları bildiniz Emre Bey.
Puan düşüyor ya sona doğru.
Ya sen şimdi Bul Bizi'nin birinci bölümünü aç, tamam mı? Orada puan tablosu var.
Ben şunu
Oradan puan tablosundan sıralamanın puanlarına bak. Doğru tahmin puanlarına bak. Dersine çalış. Bir sonraki Bul Bizi öyle gel. Biz böyle
ben
Ya ben de çok iddialı da konuşmak istemiyorum.
her hafta
Puanlamada hatalar yapabiliyorum çünkü geçen programlarda olduğu gibi. Uluç Bey karar verecek aslında birinciye. Ben böyle konuşuyorum ama.
beni, beni niye bozdun?
<laughs>
Beni niye bozdun şu an?
ben şunu merak ediyorum herkesten farklı olarak.
Kendime güvenmiyorum. Şimdi sen konuşacaksın. İkimiz de göt olmayalım. Sadece ben göt olayım <laughs> istedim.
Sa- Samsunspor'un puanı neydi abi? Kırmızı kartı.
altmış dokuzdu. <laughs> Bütün yarışma boyunca ısrar ettiğiniz rakam maalesef Samsun'a ait.
Tamam.
Evet. Yarışmamız bu kadardı.
Teşekkürler.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki bu bizlerde görüşmek dileğiyle efendim.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.